En küçük bir şey yapmadınız. Şimdi seçimde yüzde on üç oyu alınca, seksen millet, milletvekili çıkarınca şimdi mi aklınız başınıza geldi? Hazmedemediniz. Yalan söylemeyin. Hazmedemediniz. Ve Demirtaş'tan anlaşılan çekiniyorlar. Güzel konuşuyor. Oyunu arttırıyor H D P'nin. Böyle bir lider olmasın. H D P'nin başında daha beceriksiz, konuşmayı bilmeyen birisi olsun istiyorlar. Oy toplayan bir lideri saf dışı etmek, tasfiye etmek istiyorlar. Görünen yani çok açık şey yani bunlar. Açıkça görülüyor yani. Yani olaylar başlatılıyor. Şimdi gerçekten size soruyorum. O Suruç'taki olayı boş verin. O zaten P K K'nın işi değil. Orada zaten P K K'lılar öldürüldü. Zaten ölenler P K K'lı zaten. Onu boş verin. Onun dışında bu kadar büyük bir operasyon, her gün Kandil Dağları bombalanıyor. Bu kadar büyük bir operasyon yapılacak kadar çözüm süreci bitirildi resmen. Çözüm süreci bitirilecek kadar, bu kadar büyük önemli bir olay bitirilecek kadar P K K böyle büyük bir eylem yaptı mı? Şu son bir hafta on gün içerisinde böyle bir eylemi, öyle böyle bir şey mi yapmıştı? Dağlar bombalanana kadar asker polis ölmüyordu. Dağlar bombalamaya başlayınca onlar da misilleme yapmaya başladı. Gene her gün şehit haberleri, gene haberler, gene haberler. Her gün gene cenaze törenleri, taziye mesajları yayınlanmaya başlandı. Eskiye döndük gene. Yani bu kadar büyük bir operasyon yapmayı gerektirecek, çözüm sürecini feda etmeyi gerektirecek büyük bir olay mı vardı? Diyelim ki iki tane polis yatağında öldürüldü. Sen de git onlardan iki tane değil on tane öldür o zaman. Neden Kandil dağlarını bombalıyorsun? Tamamen çözüm sürecini bitirmek istiyorsun sen. Ve bilemiyorum ne kadar doğru ama H D P'lilerin yaptığı açıklamaya göre Kandil toplantı yapacakmış. Bir hafta bu olaylar olmasaydı yani bugünlerde toplantı yapacaktı. Silahı bırakma toplantısı. Silahı bırakma kararı vereceklermiş. Apo'da, Apo'da hapishaneden böyle bir talimat verecekmiş. Bunu engellediler adeta. Yani silahsızlanma tam olacakken, tam yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmişken bir güç müdahale etti.
Ve eğer böyle olursa H D P daha da güçlenir. H D P o zaman övünecek, bak diyecek, biz silahları bıraktırdık. Bak terör bitti, bak kardeşlik ortamını sağladık. Yüzde on üç değil, belki bir dahaki seçime yüzde yirmi üç alacak. Korkusu içerisine girdiler ve e, onlara göre iyi bir lider ve oy toplayan bir lider olduğunu düşünerek onu tasfiye etmeyi düşünüyorlar. Onun hakkında fezleke veriyorlar.